Şimdi arkadaşlar, şimdi Vertisilyum hastalığı bak bu dalda başladı. Bak bu dalda başlamış, şu anda buruşmaya başlamış. Ama şu yukarıki, bak şu yukarıki dalda daha belirtili. Başlarken bu yukarıdan başlar. Aşağı doğru gelir. Bu zamanla bu ağacı kurutur. Şimdi ben size kurumuş, bunun gibi başlayıp kurumuş bir tane ağaç göstereceğim. Şimdi bu ağaç bak, bu dallar tamamen başlamış kuruma. Buradan başladı. Bak tepelerden başladı. Daha önce başlayanlar daha çok kurudu, yapraklarını döktü. Sonra sonra zaman zaman hepsine birden geldi. Bu ağaç sökülecek, yerine yeni fide dikilecek. Bunun yerine dikerken de bunun yerine kireç tozu atılır diye duyuyoruz. Ama kesin bilimsel bir şeyi yok. Fakat biz kireç tozu atıyoruz, mikroplarını, mantarını öldürsün diye. Yerine açıyoruz 80'e 80 kireç tozunu atıyoruz. Bir sene ekmiyoruz. Ertesi sene buraya aynı fidandan bir tane daha ekiyoruz. Ege bölgesinde yıllar önce başladı. Sulanan tarlalarda daha çok oldu. Bu nedir bilmiyorum ama yalnız bugün bunu keseceğiz. Yenine başka dikmemiz için bunu kesmemiz lazım ki yenisini ekelim. Yoksa bu çıkanlar hep kurur gene. Onun için Vertisilyum gelen hastalık kolay kolay gitmiyor. Ama sulama benim büyük kendi kanaatim çok aşırı sulamadan daha çok kuruma yaptığı için ben bu sene daha az su, daha az, daha sık, daha az, daha sık sulama yapmak istiyorum. Belki diyorum onun için biraz daha faydalı olur. Çünkü diğer bir parçam var benim, diğer başka yerim var. Orada susuz tarla, susuzda hiç kuruma yok, Vertisilyum olmuyor. Ama bu sulama tarlalarda daha çok mantarma hastalığı yapıyor. Ne yapıyorsa ben bunun çaresi yok zaten. Şu anda da hiç kimse bulamadı. İlacı da yok. İşte kendi olanaklarımızla kesiyoruz. Yerine yenisini dikiyoruz. İnşallah bugün bunu keseceğiz. Hadi Gül, size iyi günler.